Wow. Kim bu orada? Abi seni kurtarabilir miyim? Nasılsın gülüm? Ben geldim seni kurtarmaya. Ananı bacın. Yo. Aç kapıyı oğlum. Ananı. Ya, hay hayır. Gelme. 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 Hayır. Distor mu? Ananı bacını gelme. <laughs> Gelme. FETÖ'cü çocuklar sizin elinize düşmem ben. Ana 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 ne bu? Tırman buraya. <laughs> Burayı tırmanamazsınız. Ama oradan gelebilirsiniz, doğru dedin. Kaç al. <laughs> Zıp ana. Ananı bacını s**eyim alma. Yapma yapma. Bu çocuğu yapma. Yap, nerede gideceğim? Ben de bilmiyorum. Bay bay. Aa, nerede gideceğim? Valla kardeşler hiçbir fikrim yok benim de. Ben bir şekilde yolunu bulmam gerekiyor. Too alive, too alive ne arıyorsun? Anam çıplak bu çocukları seni. Nerede gideceğim? Atla paşam. Sanırım buradan gideceğim de. Kapı açılmıyor mu? S**tir açılmıyor. Ana buradanmış la. Zıpla lan. Ha koydum. Oradan nerede? Ana. Hoppa. Ee, yapmıyor. Ana devam ediyorlar. <laughs> Salın beni. S**tir oğlum. I can hide. Ora açılmıyordu değil mi lan? Umarım doğru gelmişimdir ama. Gelme. Gelme. Adamlar beni grup. Ne? Usta. Yes değilim. Aa, ta tamam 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 aç. Am anamın. İnsanlık. Ananı çıkayım. Ananı bak. Ana. Ameliyat gibi geldi. Abi sen kimsin? Senin hakkında tek bildiğim oyunu fragmanında olduğumda. Nereye? Ana.
Are you Okay, here we go.
Elektrikli sandalyeye mi oturacağım beni?
Arms and legs inside.
Ne? Nereye git? Ana. Felç mi geçirdim ben? Parkinson'lu dedeme benzedim. Abi orada mı lan? Oğlum. E, elim ha. Nereye gidiyorsun? Ne o?
You know, I love them.
Orası neresi?
<laughs> Go ahead, I'll wait here. Go on.
Ne yapayım ben oğlum? Yağmur yağıyor.
I'm in no hurry.
Yağmur yağıyor.
No? All right.
Yok.
Nose to the grindstone.
Ne? Ben, ben, ben burada iyiyim amına. Ha? Uh. Nereye gidiyoruz doktor emmi? Hı? Yine mi yapacaksın bana? Doktor emmi. Kan, ana nerede? Abo. Oğlum benim çocukken götürüldüğüm yerlere benziyor bura.
I'm putting that tongue to any use anyway.
Baya otistikler doğan hastalıklı adam çocuklar var.
Because he told me it's just time to
Da, da. Bir şey konuşuyorum burada. Aynı buralar gibi de ben ne oluyor sen? Ne bu?
Here we are then.
Testere mi çekiyorsun?
The second to wash up a movie.
Ne bu? Aynen.
And Give us a chance to
<laughs> Tam aile için. Aile filmleri de. Götürü kameraya dönersen biraz aile filmi olmaz.
I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
Ha?
I, I know.
Yatmadım.
You haven't been letting.
O ne? Tıraş mı edeceğim ben abi?
Have to rob
Üstleri al yan. Gerçi bunu sen yapmışsın da.
Believe.
İnan. Azim hayır! Aa!
You paying attention?
Aa!
Don't pass out.
Kemalistleri parmaklayamayacağım. Aa! Babamla ders çalışırken. Ananı Samet ağzıma verse daha iyi. Piyano da çalamayacağım.
We made the consumer production.
Gerçi bari bir tanesini kesseydi diğer tuşa da şeyini de basardım da.
This
A** koyayım, parmaklar gitti. Uf, elimizde ne güzel ha. Çık artık. Ana kodumun orası. Deminden, demin niye çıkamadın? Şimdi çıkmaya çalışıyorsun. Bu çocuğa salak herif. Parmaklar parmaklar. Boşaldı da. Tamam. Mide gitti ama. İşeyim de rahatlayayım bari ama. Ana parmak yok hakikaten. Götünü parmaklayabilecek miyim la? Ne yapayım ben? Uuu. Bu çocuğu.
He's coming now.
He's, he's about to come. Trigger anan. Tamam az az beceren. Ana doktor geliyor. Hekimoğlu geliyor. Ana. Bari canımın içi. Ne haber? Dur. Zoom. Bye bye. Bye bye. Ne? Ah, şu karşı tarafa geçti aman. Ana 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 neredeyim? Saklanabiliyor mu buraya? Saklanabiliyorum da bana ne saklamaktan? Erkek gibi dövüşürüm de bu parmaklarla bir yumruk falan atamam ben. Allah'ın delisi. Ya gelme. Gelme. Yetim piç. Senin gibi doktorun amına koyayım. O oyayım. La. Güzel vurdu bana. Hayır. Tam tersi. Ya git a**ına koyarım senin ha. Açılmıyor da. Götü başı dağıttın mı? Dağıttım evet. Doğrudur. Götü başı dağıttım doğrusu bilgilenenler tarafından dolmamıştır. Real Patriot Americans. S**tir. Git amına. Ana ana ne, ne yap ne yap? Sen nereden geldin doktor Hekimoğlu? Anana. Aa! Ana kan işiyorum. Ana. Oğlum.
سه کشور.
Aynen abi.
Ne? Ananı s*** la. Acıttı. Ya git. Ana. Kapamış o çocuğu s**. Karısını Kürtlerle pazarladım. Yokum burada.
Hey, nobody likes a quitter.
Vaha. <laughs> Sesi geliyor da nerede bu a**ına kodumun manyağı? Ananı bacını elleyem. Jumpscare yedim, öpücüğümü ver. Ne, ne öpücüğü? Hakikaten. Sek... Ne yapıyorum ben? Yahu gözümün dibinde gezme ama. Nerede mahrem, nerede namahrem? Ne? Ya herkesin götü kendine de. Benim götüm niye sana? S- Oğlum. Ben götümü seviyorum. S- Ne yapıyorsun? Hemşire gibi kafanı s**eyim senin ha. <laughs> Doktor! Neredesin sen? Neredeydin lan sen? Neredesin dok? Heh. Bari! Oh! Bye bye! Aa, ne yapıyorsun oğlum? Sana zoom yaparım ha. Ee, zıpla oğlum. Zıpla Kamil. Aman ha. Kamil kim? En son Süleyman'dı. Kimdi? Aman ha. Okey. Bari. Çarım bari ne de ne bura? Kart nerede? Aha da buldum anahtarı. Bari. Ya s**tim bari ne ama ha. İstemiyorum ben aynı çocukluğum gibi doktorlardan... Hasta hasta adamların olduğu yerde bir tane doktordan kovalanma çocukluğumu tekrardan yaşıyorum çocuğu. Ana! Sıçtım. Sıçtım ki ne? Hekimoğlu s**tir. Bir tane daha olmasın lütfen açacağım kapı. Yes. Ay Dio santi sansi arrivederci mamma fi mamma mia oh la la. Hehehe. Bye bye piç. Ne? Ne? Yandere çıktı orası. Hekimoğlu siktir dedim sana Hekimoğlu. Ananı. <laughs> Parmaklarımı ver lan sana. O kestiğim parmakları da gözüne sokarsın artık. Bye bye. Al.
Sokacak vakti olmadı sanırım. <laughs> Parmağımı ver lan. Koparacağım parmağını. Ver, ver bana parmağını. Ver lan parmağını. Piç. Ee, ana. Poppy. Nane? What the? Tekrardan mı yukarı çıktı? Aha. Ana bunun indie floor bu. Bir dakika lan. Um, bizim bir parmak meselesi vardı biliyorsun değil mi hocam? Şimdi onun hakkında biraz konuşmak ister misin? Biraz parmak falan hani geri kalan parmak sok parmağı parmağımı aa o çocuğu. Sonra devam ederiz o zaman buraya da. Ya bunun adamı hala kafasını ne wet dream'miş ha.